Değerli üç yüz altmış izleyenleri, bir kez daha Vahiy'den Hayata programıyla karşınızdayız. E, hocamız e, Mehmet Okuyan, Profesör Doktor Mehmet Okuyan'la birlikteyiz. Dün akşam kaçıranlar için söyleyelim. E, Vahiy'den Hayata programımızda e, Quran okuyan e, sevenlerimiz, e, Müslüman kardeşlerimiz hocamızın açıklamalarıyla aynı zamanda okuduklarını anlamak anlamında birer e, adım da atacaklar. Hocam dün e, çok güzel bir şekilde Ramazan'ın Kur'an'la ilişkisini ve e, başlarken birinci cüzün neler anlattığına değindiniz ama e, çok da vaktimiz kalmadı. Birinci cüzün önemli noktalarını da bugün anlatacaksınız ve aynı zamanda ikinci cüze de geçeceğiz diyerek hoş geldiniz diyeyim ben size tekrar.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, birinci program ister istemez girişi biraz uzun olunca oradan seçtiğim birkaç ayet üzerinde durma arzusundaydım. Ona vaktimiz kalmadı. Ee, onları anlatırken bugünkü cüzün başına bir iş gel-, gelmesin istiyorum.
Evet.
Ben e, ikinci cüzü önce özetleyeyim.
Tabii, nasıl isterseniz.
Sonra nasıl olsa Bakara suresi aynı sure olduğu için oradan birkaç ayeti kardeşlerime özellikle hatırlatmak istiyorum. Amacımız Ramazan'da Müslüman kardeşlerimizin Kur'an'ın manasıyla buluşmasını sağlamak. Yaptığımız işin adı bu, hedefi bu, niyeti bu, amacı bu. Quran okumanın aslında Quran anlamak demek olduğu, anladığımız vahyi hayata aktarmak durumunda olduğumuzu unutmamamız lazım geldiğine hizmet eden bir program yapmaya gayret ediyoruz. İkinci cüz yine Bakara suresinden oluşuyor. yüz kırk ikinci ayetten ta iki yüz elli ikinci ayete kadar ikinci cüz Bakara suresinden oluşuyor. Ne var bu cüzde? Önce yüz kırk ikinci ayetten itibaren bir bölüm ayet kıble ile alakalı bilgi verir. Biz namazda Kabe'ye doğru dönüyoruz. Bu herhangi bir insanın içtihadı değildir. Bu Peygamberimize Cenab-ı Hakk'ın doğrudan emrettiği bir yöneliş adresidir ve bunun Kur'ancası fevelli vecheke şatral mescidil haram. Yüzünü Mescid-i Haram tarafına doğru çevir ifadesi birkaç defa geçer burada. Onun geçtiği yerler Kur'an'ın işte ikinci cüzüdür. Kardeşlerim bunu özellikle ikinci cüzü merak ederlerse bu konuyu baş ayetlerde bulacaklardır. Ardından Çok istismar edilen, çok yanlış konuşulan, çok yanlış yerlerde kullanılan bir ayet e, var. O, o ayeti kardeşlerimin doğru anlamasını isterim. Lütfen. Ayet şu. Buyuruyor ki Yüce Allah yüz elli beşinci ayeti Bakara suresinin. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naksin minel emvali vel enfusi ves semerati ve beşşiris sabirin. Biz sizi bazı şeylerle deneyeceğiz diyor Allahu Teala. Bunlardan biri açlık, biri korku, biri malların eksilmesi, biri canların eksilmesi. Bunları sizi imtihan etmek için hayatınızın içerisine yerleştireceğiz. Dolayısıyla bakalım hanginiz daha sabırlı, hanginiz daha dayanıklı bir duruş ortaya koyuyorsunuz. Bu denemek içindir. Şimdi bu ayeti mesela bundan bir süre önce Soma'da bir facia oldu veya bundan yıllar önce deprem oldu veya başka felaketler oluyor. Bu felaketleri kalkıp insanlar Allah onların öyle cezasını verdi diye yorumluyorlar. İnsanların başına gelen sıkıntılar eğer sorumlusu insansa onun hesabı insandan sorulur. Ancak başka felaketler ille de insanların yaptığı bir davranışın karşılığı olmak zorunda değildir. Çünkü hayatın içerisinde bizi Rabbimizin imtihan edeceğini beyan ettiği hakikatlerle yüz yüzeyiz. Açlık bir imtihan olabilir. Birini aç bırakan adam suçludur. O onun hesabını verir. Ama mesela Ramazan insanlara bir açlık eğitimi verir. Niçin? Açların durumunu anlamak, açlığı tanımak için. Biz açlıkla da imtihan ediliriz. Mallarımızla da, çocuklarımızla da, canlarımızla da, sağlığımızla da imtihan ediliriz.
Nefsin de imtihanı değil midir hocam?
Evet, hepsi bir imtihandır çünkü hayat başından sonuna kadar imtihana endeksli bir e, alandır, bir süreçtir. Dolayısıyla birinin başına bir iş gelince ha, onun sebebi şuydu, onun için başına bu iş geldi gibi bir takım yaklaşımlar ortaya koymak Allah'lığa soyunmaktır. Bir insana, bir Müslümana böyle değerlendirmeler yakışmaz. Eğer oradan bakılacaksa o zaman dünyanın en sıkıntı çeken insanlarının bir grubu peygamberlerdir. Peygamberlik görevini canıyla ödeyen peygamberler olmuştur. Her türlü sıkıntıyı çeken peygamberler olmuştur. Onlar neyin faturasını ödediler o zaman? Böyle bir yaklaşım doğru bir yaklaşım değildir. Bir felaketle karşılaştığımız zaman Bakara suresinin yüz elli beşinci ayetine böyle can simidi gibi sarılmak durumunda olduğumuzu ve bunun bir imtihan gereği olduğunu kabul eden bir rahatlama ve yeni bir duruş sahibi olmak gibi bir eğitim unsurunun ayette bulunduğunu kardeşlerimize aktarmış olalım. Öyle e, durumlarını, sıkıntılı süreçlerini öyle tolere etmeye gayret etsinler. Sonra o ayetten sonra Allah'ın kitabında anlattığı gerçekleri gizleyenlerle alakalı çok sert ifadeler var. yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir ve yüz altmış ikinci ayetlerde, hatta biraz daha ileride yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altıncı ayetlerde hakikatı gizlemenin ne kadar büyük bir felaket olduğu, yani bildiği bir sözü söylememek.
Gizlemekten kasıt ne hocam orada?
Yani Kur'an adına tabi ya çarpıtmak, o zaten Allah'a iftira etmektir.
Ya da çarpıtmak olabilir mi? Farklı anlatmak.
O katmerli bir günahtır. Burada söylenen bildiği, Allah'ın kitabında ortaya koyduğu bir gerçeği bile bile gizlemek. İşte Allahu Teala bunu yapanlara bütün lanet edenlerin laneti bunların üzerine olsun diye çok tehditkar ifadeler kullanıyor. yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, sonra yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altıncı ayetleri o gözle okumalarını tavsiye ederim kardeşlerimin. Mealine ve tefsirine baksınlar isterim. Sonra yüz yetmiş yedinci ayette Allahu Teala bir muttaki portresi çiziyor. Biz şimdi böyle şu adam çok muttaki, bu adam çok takva filan deyip dururuz. Allahu Teala bu tür kuru laflara itibar etmiyor. Kimin gerçekten muttaki olduğunu Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayetinde anlatıyor. O ayeti biraz daha yakından okursa kardeşlerim, hatta imkanları varsa dün anlatmak durumunda olduğumuz ama anlatamadığımız Bakara suresinin ilk beş ayetini de okusunlar. Muttakiler kimlerdir? Allah kime duyarlı diyor? Kim hangi işi yaparsa Cenab-ı Hakk'ın takdirini kazanıyor? Bunun cevabı Bakara bir, beş ve yüz yetmiş yedinci ayetlerde, başka ayetlerde de var. Gün itibariyle ikinci cüzden örnek veriyorum.
İkinci cüz.
Sonra ayla alakalı, oruçla alakalı bu ibadetin farz kılındığını beyan eden ayet Bakara suresinin, yani bugün okuduğumuz ikinci cüzünde yer alıyor. Bakara yüz seksen üçüncü ayet. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılınmıştır ki duyarlı olmanızı denesin diye Allahu Teala. Oruçtan maksat insanların açlığa ve açlara duyarlı olmasını sağlamaktır. Yoksa Cenab-ı Hak insanların aç kalmasından bir şeyler kazanan konumda değildir.
Yalnız hocam orada bize öğretilen başka bir unsur da var. Eline, gözüne, diline hakim olmak denir. Sadece aç kalmak değil, değil mi oruç?
Tabii hiç değil işte muttaki olmak, orada da oruç takvaya yatırım yapan ibadetlerden bir tanesidir. Takva demek duyarlı olmak demektir. Sizin duyarlılığınız sadece mide ile alakalı değil. Aklınızla alakalı, gözünüzle alakalı, kulağınızla, bütün duyu organlarınızla yüreğinize abdest aldıracaksınız. Kalbinizi arı duru bir hale getireceksiniz. Ramazan sizi ak, pak, tertemiz bir hale getirecek.
Ama tam tersine mesela trafikte herkes kavga etmeye hazır vaziyette geziyor.
İşte maalesef Ramazan'ı doğru kavramamanın, Ramazan'la Kur'an'ın irtibatını doğru kuramamanın sonucudur bunlar. Şimdi <clears throat> ekranları seyrediyor kardeşlerimiz.
Biraz daha şimdi sözümü iyi dinleyerek bir daha baksınlar ekranlara. Ramazan aslında açlığı tanıma ayıdır. Ama Ramazan'daki programlara bakın. Neredeyse tamamında yemek tarifleri vardır. Biz neye talibiz? Biz neyin peşinden gidiyoruz? Kur'an'ın istediği Müslüman nasıl bir portre çizmelidir? Bu noktada gerçekten Kur'an'dan uzak bir hayat yaşıyoruz. Bizim derdimiz işte Kur'an'ın Müslümanı olmayı sağlayacak, Kur'an'la hayatı buluşturmayı başaracak ve Hazreti Peygamber'in Kur'an'ı hayatına yansıtma biçimlerini bizim de hayatımızın parametreleri olarak belirlememizi sağlayacak bir duyarlılık elde etmeye gayret ediyoruz. İşte Bakara suresi yüz seksen üç yüz seksen yedinci ayetler arası oruçla alakalıdır. Orucun birinin öbürünün ağzından doğruluğu, yanlışlığı, her türlü su götüren bir takım laflar dinlemeye gerek yok. Bakara yüz seksen üç ila yüz seksen yedinci ayetler oruçla ilgili en önemli şeyleri bize öğretiyor. Ondan sonra surenin bir yüz doksanıncı ayeti var Kerem kardeşim. Çok istismar edilen ayetlerden bir tanesidir. Mesela İslam ve şiddet yan yana zikredilir. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Niçin? Çünkü Bakara suresinin yüz doksanıncı ayetinde Allahu Teala Müslümanların kimlerle savaşması lazım geldiğini öğretir. Kardeşlerim, yüz doksanıncı ayetten yüz doksan beşinci ayete kadar bir okusunlar. Baksınlar Müslüman kime karşı kendini savunacaktır? Bir cümleyle söyleyeyim. Müslümanın savaşacağı insanlar Müslümanlara fiilen savaş açmış olanlardır. Müslümanlar savaş açan adamlar olamazlar. Müslümanlar kendilerine savaş açılmışsa açılan savaşa karşı kendini savunan adamlardır.
Savunur.
Dolayısıyla cihat kavramı son derece speküle edilir. Cihat adam öldürmek diye zannedilir. Asla böyle değildir. Cihat adam kazanmak için yapılan fedakarlıkların adıdır. Cihat adam öldürmenin adı değildir. Size biri savaş açmışsa siz kendinizi savunursunuz. Bu en tabii hakkınızdır. Ama durduğu yerde duran adam neye inanıyor olursa olsun bir başkasına zulmetmiyorsa, bir başkasına hayatı zindan etmiyorsa, bir zalimlik içerisinde bir insanlara hayatı çekilmez hale getirmiyorsa insan istediği gibi inanabilir. Neticede hesabını Allah'a verecektir. Hesabını Allah'a verecek olanın hesabını görmek insanların haddine değildir. Böyle bir densizlik, böyle bir sınırsızlık içerisine kesinlikle girilmemesi lazım. Bakara suresinin işte bu yüz doksan ve yüz doksan beşinci ayetleri Kur'an'ın savaş ahlakını öğretir. Tabi başka ayetler de var. Cüz, bu cüz olduğu için bunları söylüyorum.
Evet, ikinci cüzdeyiz.
Sonra yüz doksan altıncı ayetten ta iki yüz üçüncü ayete kadar hacla ilgili son derece önemli noktalar üzerinde duran hatırlatmalar vardır. O ayetlerin detayını kardeşlerim mealden ve tefsirden okusunlar. Sonra bir iki yüz on dördüncü ayeti var Bakara suresinin.
O ayet herkesi kendine getirmesi lazım gelen bir mesajla bize seslenir. Der ki Rabbimiz orada Estağfirullah. Em hasibtum. Siz şöyle mi zannediyorsunuz? En tedhulül cennete. Cennete gireceksiniz öyle mi? Velemma ye'tiküm meselul lezine halev min kablikum. Sizden öncekilerin başına gelenlerin benzerleri sizin de başınıza gelmedikçe cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zülzilu. Onların başına öyle sıkıntılar, öyle felaketler gelmiş, öyle sarsıntılar geçirmişlerdi ki hatta yekûler rasûlü vellezîne âmenû ma'ah. Peygamber ve onunla beraber olanlar şöyle demek zorunda kaldılar. Meta nasrullah. Allah'ın yardımı ne zaman gelecek? Demek zorunda kalmışlardı. Bugün Müslümanı böyle yan gelip yatarak kendini cennetin en üst köşesinde e, kendini konum, konumlandırıyor. Bunun Kur'ani bir referansı yok. Cenab-ı Hakk'ın rahmetini uman bir hayat yaşayacağız. Ama fedakarlıkların da bizden beklendiğini unutmayacağız. Din insana nasıl yaşaması lazım geldiğini öğreten prensipler bütünüdür. Cehennem lüzumsuz bir mekanın adı değildir. Cennet ödüllerini hak edebilmenin yolu dünyada fedakarlık yapmaktan geçiyor. O fedakarlıkları belirleyen kudret Allah'ın kudretidir. Allah neleri bizden istiyorsa onu öğreneceğimiz kaynak Kur'an-ı Kerim'dir.
Kur'an-ı Kerim.
Peygamberimiz yirmi üç yıllık peygamberlik risalet hayatı boyunca ümmetine sadece Kur'an'ı anlattı. Şimdi bizim yapmak arzusu taşıdığımız mesele de Kur'an'ın hayata taşınmasını, vahyin hayata taşınmasını sağlamaktır. İşte ikinci cüzde içki ve kumarın yasaklığıyla alakalı ayetler vardır. Kadınların özel halleriyle ilgili nasıl davranılacağına dair son derece açık bir ayet vardır. iki yüz yirmi e, ayetin numarasını yanlış söyleyeyim. iki yüz yirmi ikinci ayet ve ondan sonra e, bir grup ayet iki yüz yirmi sekizinci ayetten itibaren boşanmayla alakalı. İnsanlar evlilik hayatlarını sona erdirmek durumunda kalırlarsa nasıl bir prosedür takip etmelidirler? Onun detayları vardır. Ve nihayet cüzün son bölüm ayetinde ki iki yüz kırk altıncı ayetten iki yüz elli ikinci ayete kadarki bölümdür. Burada Hazreti Davud'un, Talut ve Calud'un bir kıssası anlatılır. Çok kısa birkaç ayetlik bir bölümdür ama bir peygamber ahlakının haktan yana olanlarla batıldan yana olanların nasıl bir mücadele ortaya koyduğu o son iki sayfada iki yüz kırk altı ile iki yüz elli ikinci ayetlerde özetlenmektedir. Kardeşlerim böyle bakarlarsa e, vahiyden hayata yansıtılacak pek çok noktayı görmüş olacaklardır.
Hocam ağzınıza sağlık. Yine programın süresini doldurduk.
Evet.
E ama yetmiyor belli ki. Yarın devam edeceğiz.
İnşallah üçüncü cüzde.
Şimdilik veda ediyoruz. Vahiy'den Hayata da yarın buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.